Enbursa nokta com ve İnci Sözlük T V ortak yayınından herkese mutlu günler diliyorum. Sporda Bugün programıyla sizlerle tekrar birlikteyiz. Bugün yine önemli bir konuğu ağırlıyoruz. Ee, Bursalı antrenörlerinin yüz akı, yıllardır Bursa'yı, Bursaspor'u dışarıda başarıyla temsil eden tecrübeli teknik adam İsmail Ertekin'le birlikteyiz. Hocam öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar temenni ediyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. E, tabii İsmail Hoca ile birlikte e, Bursaspor'u konuşacağız. Bilindiği gibi Yeşil Beyazlı takım e, rövanş maçında Adana Demirspor'a dört bir mağlup olarak e, Süper Lig biletini kaçırmıştı. E, sonrasında yaşanan önemli olaylar var. Bursaspor'da bundan sonra ne olacak? E, hepsini bunların tartışacağız. Tabii ana gündem maddelerimizden birisi de Bursalı antrenörler olacak. E, niye yıllardır Bursalı antrenörler Bursaspor'un başına geçmez? Niye destek olunmaz? Bunları da İsmail Hoca'yla e, masaya yatıracağız. Hocam öncelikle e, hepimize geçmiş olsun. Bursaspor e, önemli bir virajı bu sene dönemedi. Çok kritik bir dönemde özellikle bu sene. E, sen nasıl yorumlarsın hocam Bursaspor'un şu anki durumunu?
Gerçekten hepimiz üzgünüz. Neden diye soracak olursanız e, pazar akşamı e, kaybettiğimiz maç hakikaten bütün Bursa'yı yaraladı. Tabii ki bizi de çok yaraladı. Çünkü e, biz Bursaspor'la var olduk. E, İsmail Ertekin olarak Bursaspor'la devam ediyoruz ve baktığınız zaman e, bu işten en çok e, manevi olarak zarar gören insanlardan bir tanesi de e, benim ve benim gibi hem formasını giymiş hem antrenörlük yapmış arkadaşlarımız. Hepimiz hakikaten bu işten çok e, son derece rahatsız olduk ve son derece üzüldük. Ama e, futbolda biliyorsunuz ki bazı şeyler var. Olmayınca olmuyor. Olmadı ve de e, şu kötü durumdayken çok şey kaybettik. Eğer bir üst lige çıksak belki birçok şeyi düzeltme şansına sahip olabilirdik. Ama şu an itibariyle belirsizlik e, inanılmaz boyutlara ulaştı ve e, bilemiyorum tabii ne olur ne biter ama şu andaki e, bir belirsizlik hakim diye düşünüyorum ben.
Hocam e, Bursaspor'a oldukça hakimsin de, Bursaspor camiasını da yakından biliyorsun. Neden böyle oldu hocam sizce? Yani sezon başından bu yana üç teknik adam değiştirdik. Transfer tahtası açıldı açılmadı. Eksi üç puanlar geldi. E, nasıl yorumlarsın hocam? Yani neden böyle oldu sence? Nerede hata yaptı Bursaspor yönetimi? Öyle sorayım.
Ya tabii son yılı baz alırsanız e, e, bunları daha e, kolaycı bir çözümle şey yapmış oluruz. E, yani bazı şeyler söyleyebiliriz ama e, baktığınızda geçmişten kaynaklanan birçok olaylar var.
Doğru.
Onları da e, düşünmeden edemiyoruz tabii ki. Yani geçmişten kaynaklanan derken geçen yıl bu takım küme düştü. Küme düştüğünde işte sahiplenilmiyor diye düşünüldü. E, böyle olunca da bir, bir adayımız çıktı. Adayımız e, son beş yılda hiçbirisi e, şeyde değildi. E, ne derler ona? Baktığınızda e, bir başka aday olmadığı için mecburiyetten aday oldu. Böyle olunca da tablo kendiliğinden e, başlangıçta bir kere zordu. Yani başlangıçta zordu. Neden başlangıçta zordu? Son beş yıldır yöneticilik yapmayan e, bir başkan, yöneticilik yapmayan yöneticiler e, senenin başında ne yapacağını bilmedikleri için birçok e, danışmanlara, birçok e, e, fazla konuşanlara ayak uydurdular ve böyle olunca da senenin başında birinci düğmeyi, gömleğin birinci düğmesini e, yanlış e, düğmelenmeye başladı ve sezon sonuna kadar da o yanlış düğmelenme devam edip gitti. İkinci düğmede yanlış yere gitti. Üçüncü düğmede yanlış yere gitti. Böyle olunca da senenin sonunda gömleğe bir baktınız, yaka bir tarafta, e, etek bir tarafta, böyle bir tablo. Yani ben böyle bir örnekle ancak bunu verebilirim. Çünkü neden? beş yıl eğer e, futboldan, yönetici, yönetimden, antrenörlükten ve futbolun içinden, basından dışarıda kalıyorsanız, işin içinde değilseniz beş yılda futbolda çok şeyin değiştiğini göremeyebilirsiniz siz. Ve göremediğiniz için de bu tür yanılgılara düşebilirsiniz. Benim yani baktığınızda bu örnekte anlatmış olduğum bu durumu da.
Hocam e, şimdi elenmemiz, Süper Lig'e çıkamamız ayrı bir durum. Maçtan sonra yaşanan olaylar ayrı bir durum. Yani e, bir Özer krizidir aldı başını gitti. Gece saat birlerde, ikilerde teknik direktörler bağlandı, olayı anlatıyor. Her şey bitti. Bursaspor'un Süper Lig'e çıkamaması konuşulmamaya başlandı. Herkes, bütün gündem Özer Hurmacı konusu oldu. Yani Bursaspor'un aslında ne kadar kötü yönetildiğinin de bir fotoğrafıydı hocam bana göre. Bu Özer olayında yaşananlar.
Ya gayet güzel açıklama yaptınız siz de. Şimdi başarısızlıklardan sonra gündem değiştirmek için bu tür şeyler ortaya çıkabilir ama e, eğer bir final maçına gidiyorsanız siz final maçı öncesinde e, olaylar sadece iki dakikalık konuşmayla veya üç dakikalık bilmem geçmişteki o, e, olaylarla e, bağdaşmaz.
Evet.
Ya bunun daha evvel demek ki şeyi var, yani sinyali verilmiştir. Geçmişte Özer'le, kulüple, başkanla, antrenörle ilişkisi e, bu hale getirmiştir bu olayı. Yani o sadece ve sadece son dakikada işte sen on birde oynamıyorsun veya oynuyorsun da bu olay patlamaz. Böyle bir şey o ben olacağını düşünmüyorum. Geçmişten kalan bir iki gelen birikimler e, olayları bu hale getirmiştir. Bunu da ne teknik direktör ne başkan e, iyi yönetememiştir. İyi yönetemeyince de e, bu sahaya da sirayet etti. Sağ Kaybettiğinizde zaten bir bakmışsınız ki bu tür olaylarla e, kaybettiğiniz maçın sonunda bir de e, Bursaspor'daki e, yönetim ve e, yani hem teknik heyet tarafından hem yönetim tarafından e, doğru yönetilmediği, iyi yönetilmediği ortaya çıktı diye düşünüyorum ben.
Hocam tabii sana e, sormak istediğim ana soru, e, ismin her zaman Bursaspor'la anılıyor, her zaman geçiyor. E, ama bir türlü Bursalı antrenörler tercih edilmiyor. E, sen de bu isimlerin başındasın hocam. E, neden bu böyle? Yani İbrahim Üzülmez gitti, bütün camia İsmail Ertekin gelsin dedi. Yönetim böyle bir karar vermedi. Neden böyle hocam? Neden böyle oluyor? Yani Bursalı antrenörleri biz niye tercih etmiyoruz? Bursalı antrenörlerin en büyük düşmanı Bursalılar mı hocam? Öyle sorayım.
<laughs> Ya şimdi tabii burada e, ben şöyle, şöyle düşünüyorum. Yani geçmişten kaynaklanan bir olay bu. Baktığınız zaman şu ana kadarki tabloda e, yani bu kadar yıllık e, Bursaspor Kulübü'nde e, bu takıma teslim ettikleri Bursalı hoca sayısı zaten belli.
Belli.
Böyle olunca da böyle olunca da olayın teknik direktörlerden kaynaklanmadığını, yönetimlerden kaynaklandığını düşünüyorum ben. Ee, o, işte komşunun e, tavuğu bize kaz gelir hesabıyla bir söz vardır biliyorsunuz. Galatasaray'da, Fener'de, Beşiktaş'ta oynamış. E, orada futbolla e, iştigal etmiş arkadaşlar ne yazık ki bizim Bursaspor'da oynamış veya daha alt liglerde oynamış Bursalı arkadaşlarımıza da, daimi tercih ediliyor. Bu ben olabilirim, bir başkası olabilir ama ne yazık ki e, Bursalılar e, tercih edilmiyor. Son yıllarda yine inanılmaz bir boyuta ulaştı bu olay. E, bunun nedenleri ben tabii şu anda şu nedendendir, bu nedendendir diyemiyorum ama e, ne hikmetse gelen tüm yönetimler e, Bursa'dan e, teknik direktör, e, yani söz sahibi, orada kararları verecek karar organı ne sportif direktör ne de e, teknik direktör e, konumundaki insanlara e, Bursa'daki Bursa'dan e, birilerine ne yazık ki görev vermiyorlar. Bunun e, belki ben e, afaki de düşünebilirim ama e, işte biraz evvel söylediğim gibi e, kulüp içindeki bazı şeyleri herhalde Bursalı teknik adamların e, öğrenmemesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. Bana bana sorarsanız tek nedeninin bu olduğunu düşünüyorum. Yani e,
Hocam çok önemli bir cümle bu.
benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol.
Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol.
Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol.
Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol.
Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü Bursaspor'a e, futbol aklı lazım. Hem maddesel hem manen futbol. Benim e, şahsi görüşüm, ben e, şey için söylemiyorum bunu. Çünkü